İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. Grafiğe geçmeden önce bir habere bakalım nedir ne değildir diye. Aslında güzel de bir bayrak flama formasyona doğru gidiyor ama hep beraber göreceğiz. Ne olacak ne olmayacak diye. 3 Aralık 2025 baktığımız zaman 17.42'de kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Habere bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın arkadaşlar, daha önce burada borsada işlem gören tipe dönüşümü yerine borsada satışa konu edilebilmek amacıyla yazıyordu. Şimdi burada baktığımız zaman yüklü bir adet var. 45 milyon nominal TL tutar arkadaşlar. Diyelim TL tutarında ama tabi bu 45 milyon adet demek, onu söyleyelim. Nominal tutarı görünce aklınıza adet gelsin. Şimdi arkadaşlar Adro Holding Anonim Şirketi Adro Gayrimenkul'daki 45 milyon adet hissesini borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla arkadaşlar Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuruda bulunuyor. Bu şu anlama geliyor. Bir toptan alış satış pazarına satabilir ki şu anda burada öyle bir durum yok. Bakın burada evet diye bir durum yok. Bunun dışında küçük yatırımcıya satabilir. Daha sonuç neticelenmedi ne yapacağıyla ilgili. Fonlara devredebilir. Teminat olarak değerlendirebilir arkadaşlar. Birkaç alternatif daha var ama bunlardan en kötüsü inşallah küçük yatırımcıya satmaz arkadaşlar. Çünkü 45 milyon adet biraz sıkıntı yaratabilir. Peki şimdi grafiğimize bakalım. Haber kaçta gelmiş onu da söyleyelim. Saat 17.43 mü? Evet, 17.42'de gelmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle son 15 dakikada bakalım haber geldikten sonra bir gelişim var mı? Herhangi ciddi bir durum olmamış arkadaşlar. Saat daha artmış bile gözüküyor. 5 dakikalık grafiğimize baktığım zaman evet ilk önce biraz aşağı doğru inmiş, arkasından tekrar yukarı doğru bir tırmanış gelmiş gibi gözüküyor. Yani piyasa en azından son 15 dakikada ciddi bir tepki vermemiş gözüküyor. Grafiğe baktığımız zaman aslında bir bayrak flama formasyonu var arkadaşlar. Normalde eğer bu formasyon gerçekleşirse, bakın %100 gerçekleşecek diye bir durum söz konusu değil. Gerçekleşirse arkadaşlar hemen şunu biraz kalınlaştıralım. Şöyle bir görüntü arkadaşlar, bakın şöyle ve şöyle bir görüntü. Şimdi buradan ne olabilir? Şu bayrağın sapı kadar arkadaşlar, yüksekliği kadar. Bayrağın dibine baktığım zaman 26, tepesi 60, yaklaşık 34 lira var. Arkadaşlar yaklaşık olarak da 46, 34, 70'e kadar 80'e kadar gitme potansiyeli var arkadaşlar. Yani şöyle bir görüntü karşımıza çıkabilir eğer bayrak flama formasyonu olacaksa. Böyle bir durum. Hayırlısı bakalım, gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini hep beraber göreceğiz. İnşallah küçük yatırımcıya satıp da arkadaşlar ters köşede yapmaz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.